Bir bak göstereceğim. Kardeşime Mortis, hem Mortis aldım hem de kıyafetini aldım. Şimdi e, video nasıl yaptığımı, bunu nasıl yaptığımı kaç bir like'da söyleyeceğim. Hepinize de şimdi videoda söz veriyorum söyleyeceğime. Ama bir like gelecek bu videoya, yoksa söylemem arkadaşlar. Ben Poco'dan girmek istiyorum. Önce size sıkışının nasıl olduğunu göstereceğim. Sonra bug'ı yaptıktan sonra nasıl olduğunu göstereceğim. Şimdi sıkışı böyle görüyorsunuz. Şimdi çıkış diyorum. Şimdi arkadaşlar önce sıkayım bir kere. Şimdi dur. Şimdi bakın böyle ilk vuruşu. Şimdi bekleyin. Şimdi böyle oldu. Nasıl olduğunu söylememi istiyorsanız bin like at. Yine de gösterdim. Bu videoya bin like gelmezse hiçbir bug'ımı söylemeyeceğim.